Ailemiz 1877-78 aynı zamanda 93 Harbi olarak da bilinen Osmanlı-Rus Savaşı'ndan sonra günümüzde Bulgaristan sınırlarında kalan Filibe şehrinden Çanakkale'ye göç ediyor. İsmailoğlu Sadullah dedemiz bizim Çanakkale'de, yani Türkiye sınırlarında doğan ilk kuşağımız. Ve kendisi 30 yaşına geldiğinde artık Birinci Dünya Harbi'nde seferberlik ilan edilince redif askeri olarak silah altına alınıyor tekrardan. Kendisi 27. alayda görevlendiriliyor. Dedemin bağlı olduğu 27. alayın 3. taburu 26 Haziran tarihinde mevzi başka bir tabura devrediyor. Kendisi yaralanıyor ve hemen Arıburnu'nun cephe gerisinde bulunan bizim de şu an bulunduğumuz Kocadere'ye getirilerek, sargı mahalline getirilerek burada tedavisi yapılıyor. Ancak belli ki yarası ağır olduğu için kurtulamayarak burada şehit oluyor ve kendisi de buraya diğer Çanakkale şehitleriyle birlikte defnediliyor. Dedemiz Çanakkale'de şehit, Çanakkale kahramanlarından biri de bizim dedemiz. Hikayeleriyle büyüdük ve tabi bu hikayeler ister istemez insanın ruhunda, benliğinde yer ediyor. Bütün aile üyeleri bu hikayeyi biliyordu. Tabi ihtiyarlar, yani büyüklerimiz de vefat ettiği için geride kalan kuşak çok fazla bilgiye sahip değildi. Beni ilk etapta uğraştıran dedemizin ismini öğrenmekti. Nenemiz şehit kızı olduğu için kendisine maaş bağlanmış. Bu maaşı bağlayan Ziraat Bankası'nda çalışan bir akrabamızı buldum. Dedim bilse bilse bu bilir. Kendisine ulaştıktan sonra ancak dedemizin ismini öğrendim. Yine Genelkurmay Arşivinden 27. Alay'ın arşiv belgelerini, yani harp ceridelerini temin ettik ve kendisinin hikayesini öğrenmiş olduk. Dedemi araştırırken başladığım bu yolculuk akademik hayatımın da bir parçası oldu. Hem yüksek lisansta hem doktorada Çanakkale'yi çalıştım. Bu konu üzerinde birçok kitap ve makale de yayınladım. Yani ömrüm vefa ettiği sürece de Çanakkale'yi araştırmaya ve anlatmaya devam edeceğim.